Yayında yavrularıyla birlikte sizlerle, çok merak ettiniz. Pamuğu canlı yayına çıkardık. Kızım. Herkes seni merak etti kızım. Oy senin boncuk gözlerini yerim ben. Hiç sesi soluğun da çıkmıyor be. Çok mu yoruldun sen emzirmekten? Ha kızım. Senin yavruların kaka yapmaya başlamış galiba. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Pamuk pamuk dediniz. Alın size pamuk. Pamuğu bulduk getirdik. Pamuk burada. Herkese selam. Cengiz Han, Zeynep, Rümeysa, Ali Pro, Kerya, Rana, Mehmet Korkmaz, Emre Maniş, Beste Doğru Öz, Sonic Egze. Abi ben ilk geldim aman yazamadım demiş Melek Elmas. Hoş geldiniz. Ay bak sözü şunun ayaklarına bakın ya. Bak bak şunun ayaklarına bakın ya. Küçücük küçücük. Küçük küçük ayakları vay valla. MS oyuncu adımı okur musun demiş. Mehmet Korkmaz merhaba. Sağ ol, sen nasılsın? Elif Zümra geldi. Hoş geldi. Kızım sen çıkmayacak mı dışarıya? Hep buralarda mısın sen? Hiç yavrunu bırakmayacak mı kızım be? He? Boncuk. Çok çok şirin demiş. Çok tatlı. Hakikaten çok tatlı. Ben de çok seviyorum pamuğumuzu ama Pamuk birazcık korkmuş, ürkmüş. Burada habire şey oluyor çünkü ne derler, yavruları onu emdiği için. Kızım. Heh. Ay canım, ay canım, ay canım, senin ağacını burnunu yerim ben. Pamuk kızım. Boncuğum. Oh benim ballım ballım. Ballım, seni sevmeyi özledim ben be. Vallahi sevmeyi özledim kızım ben seni be. Oh benim boncuğum. Oh benim boncuğum. Hasret gideriyoruz resmen. Pamukla. Ah benim kızıma. Ah benim kızıma. Boncuk boncuk. Tam bir boncuk bu. Oh benim kızım, kilo verdin resmen sen vallahi. Zayıfladın resmen be. Sen bize müsaade etmiyorsun ki şu altını altını temizleyelim, düzeltelim. Oturma lan, oturma. Oturma yavruların üstüne. Ay ay yavrular orada kaldı. Ay yavrular orada kaldı. Kızım. Boncuğum. Bize bir müsaade etsen de oraları temizlesek. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Gel biraz hava al gel. Gel biraz gezelim sana gel. Gel kızım gel. Sana mama vereyim mi? Mama vereyim mi sana kızım? Ha boncuğum. Oo, sen beni özledin mi? Özledin mi sen babuğum pamuğum? Yavrular da burada. Of, leş gibi kokuyor yalnız Pamuk. Seni bir banyo mu yaptırsak? Anam anam anam. Yok yok yok, çıkma üstüme çıkma. Üstüme çıkma Pamukçum. Çabuk. Hah.
Hadi bir hava al da gel hadi. Heh. Oh kızım benim oh. Oh. Ay kızım oy kızım. Gel gel gel. Gel hadi bir git poponu temizle de gel. Ay hala doğumun etkileri devam ediyor. İyi birazcık temizlen. Heh. Ben de yavrularını çekeyim hadi, bana emanet yavrularım. Baksanıza bunlara ya. Baksanıza bunlara, dördü de birbirinden güzel. Ay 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 ay. Pamuk gitti vallahi, kayboldu gitti. Evet. Pamuk. Pamuk. Kızım. Evet, Pamuk sıkılmış birazcık, hava almaya gitti. Ay nasıl da güzel abiler ablalar yaşıyorlar ya. Vallahi bak birbirlerini nasıl tamamlıyorlar bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak şuna bak. Bak şuna bak bak. Oh boncuk boncuk. Boncuk boncuk. Boncuk bu boncuk. Gözler hala kapalı. Fare yavrusu bunlar ya. Oh oh oh. Pamuk gel. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım gel. Gel kızım. Boncuğum. Oh boncuğum oh. Sen bayağı kilo verdin, zayıfladın kız. Gitme oralara. Birazcık ah sen kalkmışken biz tüh canlı yayında olmasak temizleyecektik buraları. Oh sıkıldın değil mi sen bu yavrulardan ha? Habire yemiyorlar seni ha? Ha boncuk. Evet arkadaşlar merhaba abi demiş Tuğra. Hoş geldin Tuğra'cığım. Biraz sağlıksız koşullarda kaldık. Burada kumu da burada. Bunu da temizleyen olmamış. Ha kuzum. Ha kuzum benim. Ha benim boncuğum. Boncuk boncuk. Evet vallahi Pamuk hala şeyde, ne derler? 3, 2, 3, 3 artı 6, 2 artı 2, 4 demiş. Buralar hep doğum lekesi. Bir de yavrular mı kaka yapmış? Pamuk mu kaka yapmış? İlk defa yetiştim demiş. Abdullah hoş geldin Abdullah'cığım. Ay bal isim ne yavruların demiş. Öğreneceğiz bunların ya isimlerini çekilişle koyacağız arkadaşlar. Herkes Nurgül Yardım ismimi oku demiş. Evet. Bu şey çok kısa olacak arkadaşlar. Pamuk nerede bakayım? Pamuk nerede? Kızım. Kızım ballı kızım. Gel. Gel pamuğum gel seni gel. Sen beni özledin mi ballım? Özledin mi sen beni? Ama popişin çok kirli senin, ben. Sakın üstüme çıkma olur mu?
Oh benim pamuğum. Oh benim pamuğuma. Kızım seni ne yapacağız biz bilemedim ki, ilk defa da kedi doğurtturuyoruz. Bir poponu moponu nasıl temizleyeceksin sen, bir yalasan mı? Heh. Birazcık hava al. Aferin sana. Birazcık ona hava aldırdık. Zor günlerden geçiliyor valla. Zor günlerden geçiyor. Pamuk çok ürkek olmuş. Bildiğiniz gibi değil. Her şeyden ürküyor. Ay canım, ay canım. İnşallah daha iyi günlere gideceğiz. Birazcık pamuğun yavruları büyüsün. Onları sahiplendireceğiz inşallah. Abi kediler oradaki sesler korkmuyor. Yok yok, alıştılar. Ya ben bir türlü onu dükkana alamadım. Bizim dükkanda alarm var. Gece kaldığı zaman bağırır da biz gece yarısı gelemeyiz. Çünkü sokağa çıkma yasağı da var. Böyle. Kızım. Ballisi. Sen özledin mi buraları, özledin tabii değil mi? Yavruları bıraktın. Kızım senin iliğini kurutmuşlar lan bunlar. Eme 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 eme. İliğin miliğin kurumuş senin. Heh. Heh, hadi gel gezelim gel. Gel seninle gezelim. Gel gezelim. Ben senin yanındayım. Hadi kimseden korkma. Gel kızım. Gel kızım. Heh, gezelim. Nerelere nerelere geldin? Oo, bayağı konuşmaya başlamışsın sen. He? Pamuk. Kızım. Pamuk konuşuyor ya bildiğin. Aleykümselam Muhammedciğim, hoş geldin kardeşim. Pamuğu çekiyoruz. Yavruları bıraktık. Ya ben aslında böyle... Oo Boncuk sen yattın da sevin beni diyorsun boncuğum. Oy benim kızım, oy kızım. Sen oyun mu yapıyorsun bana? Oy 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 oy. Oo, gördünüz mü? Pamuk oyuncu olmuş vallahi. Vay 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 vay. Kızım seni yıkasak hasta olursun bu havada. Senin popiş mopiş gitmiş ya, bacaklar bacaklar. Neyse hadi biraz stresten kurtulmuş olursun ya vallahi. Bak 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 tırnaklar nasıl. Tırnaklar nasıl şey yapıyor. Tırnaklar şey olmuş, kaşıntı basmış herhalde, öyle zannediyor. Oo kızım yavaş. Yavaş, paspasın yarısını bize bırak. Parçaları ayrı koy. Ulan tırsıyorum bir yandan, başka kedi de gelir. Bizim yavrulara bir şey yapar mı diye. Ama yok ya, zannetmiyorum. Başka kedi yok çünkü ortalıkta. Bir tek ben varım. Adamın dibisin demiş. Zoom yok deme demiş. Bugün zoom yok Can Kanalcım. Pamuk nereye kızım? Gel. Gel yavruları bıraktın gel. Gel spa. Öyle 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 de öyle. Annelikten istifa etmek yok, gel bakayım. Gel, annelikten istifa etmek yok seni şopar seni. Abi Zoom ne zaman? Zoom arkadaşlar pazar günü yaptık. Efsane bir oyun oynadık. 3,5 saat oyun oynadık arkadaşlarla. Kimler vardı? Oo kızım sen benimle konuşuyor musun? Sen benimle konuşuyor musun kızım? Başım da fena ağrıyor.
Oh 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 pamuğum pamuğum benim pamuğum, bu benim pamuğum. Nasıl tanıdı beni, abisini nasıl tanıdı ya? Gel. Gel Pamuk. Kızım ne var orada? Oo, tırnaklar çok fena kaşınmış bunun bak. Tırnakları nasıl da şey yapıyor bak bak. Bak şuna bak. Pamuk senin o popoyu yıkamam lazım. Ben çok kötü duruyorsun şu anda. Pamuk şu kapıyı kapatayım da geleyim kızım dur. Dur yavrulardan tırsıyorum, ayrılamıyorum. Dur lan birazcık hava al sen hadi dışarıda. Dur şu arkadaşlar şu kapıyı kapatayım, yavrular sakata gelmesin el kadarlar. Şöyle kendimi çekeyim, saçları kısalttım. Pazar günü Zoom'da olmayanlar bilmez tabii. Çok güzel, çok güzel bir oyun bükücü de. Çok güzel bir yayın yaptı. Efsaneydi. Yani oyunun dibine vurduk 3,5 saat. Neler oynadık? Kat oynadık. Mall of Tycoon oynadık. Ondan sonra çok güzel oyunlar oynadık. Ben çok eğlendim. Kat oynadık. Katta paramparça ettiler beni. Çok fena yendiler. Eziktim resmen ya. Katta beni parça pinçik ettiler. Bakayım. Pamuk nereye gitti lan? Arazi oldu bu ha. Bakayım nereye gitti? Ha buradaymış Pamuk. Kız neredesin zilli? Neredesin kızım sen? Neredesin sen? Gel yavrularının yanına gidelim. Gel Spa. Hadi gel birazcık gez benimle gel. Gel kızım. Aferin. Ya bildiğin fino köpeği. Gel kızım gel. Gel Pamuk gel. Gel Pamukcuğum. Gel kızım. Gel hadi gel. Gel, özledin mi sen buraları gel. Gel. Oo, Pamuk özlemiş buraları bak. Doğumu yaptı, gezmeye geldi. Gel kızım. Gel aşkım gel. İlk defa dışarı çıktı. 10 gün oldu mu? 10-12 gün sonra. 10 gün sonra ama diyeyim. 10 gün sonra. Gel Pamukcuğum. Oo, Bekir burada. Bekir'le karşı karşıya geldiler. Bekir vallahi canını okurum senin, sakın bir şey yapma. Gel. Yürü. Yürü yürü yürü. Gel kızım. Gel Pamuk. Pamuk gel. Gel senin poponu moponu silelim gel bir. Pamuğu getirdim size. Gel kızım. Kızım gel kızım. Ya Pamuk 10 gün sonra dışarı çıktı. Miyavlıyor, benimle konuşuyor. O kadar özlemiş ki. İnsanla konuşmayı özlemiş. Benim balım balım. Nasıl zayıflamış? Vermiş değil mi kilo? Fena kilo vermiş.
Ay küçücük kaldı.
Ya kızım tekrardan bebek oldu benim kızım. Benim kızım tekrardan bebek oldu ya.
Nasıl aldın oradan?
Açtım kapıyı. Gel kızım dedim. Başladı gelmeye. Şey gibi geziyor. Hala doğum lekeleri var, pislikleri var. Gel kızım hadi gel ki. Oy senin ağzını yerim ben, miyavını yerim. Gel. Gel kızım gel. Gel ballım benim. Ballisi ballisi. Oh benim ballım. Bu benim pamuğum ya. Zeli abla fino köpeği gibi. Gel diyorum geliyor, dur diyorum diyor. Oy benim boncuğum boncuğum. Çok fena. Ha ne yapacaksın? Kızım sen poponu moponu nasıl temizleyeceğiz la biz bunu? Bu havada yıkayamayız da. Çok enteresan. Arkadaşlar biz de çok heyecanlıyız. Yani pamuğa ne yapacağımızı bilemedik. O da çok heyecanlı. Yani 10 gün sonra dışarıya çıktı benim kızım. Go süslü. Süslümüz de burada. Mahallemizin kedileri burada. Bak bunu da hiç görmediniz. Bak nasıl yatıracağım onu. Bak hop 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 nasıl yattı bak. Bak bak bak. Oo Pamuk. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel sen kıskandın mı Süslü'den? Sen Süslü'den kıskandın mı beni? Gidelim mi yavrulara? Hadi gel. Hadi gel evlatlarına gidelim. Gel Pamuk gel. Gel kızım bak. Bak bak nasıl geliyor. Pamuk gel. Gel küçük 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 küçük. <laughs> Kömürlükte ya bizim. Gel. Bir gitsin biraz hava aldı işte, tamam yeter. Yavrularından uzak kalmasın. Gel Pamukçum gel. Elletir mi bilmiyorum ki. Kız gel. Gel kızım gel kızım gel. Gel ballisi gel. Heh, sen özlemişsindir yosun tutmuş sularımızı.
Olmuş herhalde yani.
Baksana nasıl kilo vermiş.
Doğum mu yaptı bu?
E tabi Pamuk.
Nerede?
Kömürlükte.
Aa, kaç tane?
4. 4 dedim 4 oldu arkadaşlar. Gri, hepsi gri, kırçıllı beyaz. Ha. Abi ben de geleceğim Zoom'a. Arkadaşlar vallahi Zoom'a önümüzdeki hafta pazar günü geleceğim geleceğim diyorsunuz. Hiçbiriniz gelmiyorsunuz. Zoom'a bekleriz. Zoom'suz oyun oynadık ama 3,5 saat. Zoom'u kapadık çünkü bilgisayar dondu. Zoom'suz oynadık. Abi abimin kedisi de var. Hani Luffy, onun kedisi de erkek. Luffy ile Pamuk evlensinler demiş. Ha, evlensinler vallahi ya. Yavruların babası kim? Yavruların babası belli değil Ali Emrah. Yavrular birazcık gümbürtüye gitti. Kim vurduya gitti Pamuk. Oy seni su içmeni yerim ben ya. Kurban olurum ya. Şunun güzelliğine bak. Oy kızım, oy kızım. Oy kızım. Efendim Tuğracığım abi buyur abicim. Heh, söyle Tuğracığım. Abi bu sefer geleceğim pazar günü. Söyle saat söyle diyor. 17'de Cengiz Hancım. Saat 17'de. Pamuk. Kızım gel. Hadi yavrulara gidelim gel. Gel Pamuk. Pamuk gel. Gel kızım. Pamuk. Pamuk gel. Gel kızım.
Gel kızım gel.
Organize edip hazırlaması sürer biraz.
Gel. Gel Pamuk gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Gel. Aferin kızıma, nasıl yolunu biliyor. Heh. Yürü. Gel kızım. Gel aşkım gel. Gel Pamuğum gel. Gel kızım. Gel Pamukçuk. Gel, gel kızım gel. Pamuk da şimdi yavrularını tam merak etti lan, nerede bu çocuklar falan diye. O kızım sen ne kadar unutkan oldun lan. 2 dakikada sattın yavrulara. Artist başım da ağrıyor ama neyse. Gel Pamuk gel. Buradalar buradalar gel. Pamuk gel. Gel kızım gel. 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 Gel bak buradalar gel. Bak gel. Oo, uyuyorlar bak burada, bak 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 bak. Gördün mü sen? Nasıl uyuyorlar? Pamuk ben seni biraz gezdirsem şu yayından sonra şu altını altını bir toparlasak senin ya. Buralar çok leş gibi kokuyor buralar kız. Yiyecek mi? Mama yiyecek mi? Burada pek durasın yok. Şöyle biraz dışarı çıkarsak da hava mı alsalar ya? He? Abi demiş Hüseyin. Girmek istemiyorsun değil mi buraya? Ben de istemiyorum vallahi. Haklısın. Hava çok güzel. Dışarılarda takılalım değil mi kızım? Oh benim pamuğum. Çok kötü durum, çok kötü. Senin arkan çok pis olmuş. Abi soruma bir türlü cevap alamadım. Ne sordun şimdi okuyorum. Bazen bakmıyorum ekranlara arkadaşlar. Söyleyin. Pamuğa bakıyorum. Söyleyin sorunuzu cevaplayayım. <laughs> Deniz Eymen. Evet birazcık kirli poposu. Abi ben geleceğim. Zoom'unun kodunu söylemen lazım demiş. 432 949 55 71 arkadaşlar Zoom ID'miz. Şifrede PATİ TV. Bunu kaydedin her zaman bu Zoom'dan. Bu Zoom ID'sinden. Abi ben soru soruyorum, cevaplar mısın? Sorun işte soruları, şimdi bakıyorum cevaplayayım. Pamuk nasıl doğurdu? Kendi kendine doğurdu Tuğracığım. Saat 17'de pazar günü arkadaşlar. Hadi gir de yat kızım yavrularının yanına. Uyuyorlar mı? Abi yavrular büyüdü mü? Büyüdü bak yavrular böyle. Gir kızım, gir yavrum. Gel, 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 gel. Gel kızım, gel gir. Gel buraya gir hadi. Ne anlatmaya çalışıyorsun anlamıyorum ki. Aha yavrular böyle arkadaşlar. Yavrular.
Girmek istemiyorsun değil mi? Buralar hep kirli çünkü buraları bir temizlemek lazım ya. Neyse yayından sonra arkadaşlar ben buraları bir adam edeceğim. Bir tane kutu getireyim. Kutuya yavrular. Oo geriniyor bak bak bak. Nasıl geriniyor. Abi bir daha söylesene ID'yi. 432 949 55 71 arkadaşlar. Ne oldu kızım? Gelsene ya. Ya da sen arkadaşlar bu yayını kapatsak mı ya? Ben şu içim cız etti bu böyle. Çok pis kalmış burası. Yavrular bu pisliğin içinde büyümesin. Ben hafta sonu bayağı pisletmiş Pamuk. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel boncuğum gel aşkım. Ne oldu ne oldu? Biri mi geldi? Yok yok gel. Buralar bayağı kirlenmiş. Abi ben sahiplenmek istemiştim. Sütten kesilince haber verir misin? Jester Efe. Tamam veririm kardeşim. 4 taneler zaten. İsteyen bir tanesi benim. Diğer 3 tanesini sahiplendirebiliriz. İsteyenlere şey yaparız. Tamam. Sonra gene açacaksın değil mi abi demiş. Yok artık bugün bir daha açmayız. Kızım. Bak herkes seni özlemiş. Bir daha açacağım mı canlı yayın diyorlar bak. Ha kızım ne diyorsun, açayım mı? Oh benim boncuğum. Kızım. Ballım ballım. Çok seviyorum ben bunu ya. Vallahi evladım gibi seviyorum ben bu pamuğu hakikaten. Çok seviyorum. Saat kaçta Zoom demiş. Arkadaş Hüseyin'cim saat 17'de ama ya pazar günü. Bu hafta içi yapmıyoruz şeyi. Çarşamba günü konuşan köpekler gelecek arkadaşlar. Çarşamba günü. Pazar günü saat 17'de. Herkes aç diyor. Evet o da aç diyor. Saat 17'de pazar günü. Abi İstanbul'un neresindensin demiş. Bağdat Caddesi'ndeyim arkadaşlar. Kadıköy tarafındayım. Abi benim sorumu cevaplar mısın? Arman okuyamadım senin sorunu. Bir daha yaz, ben bu sefer söz okuyacağım. Abi ben isterim. Kerim hiç yok hiç al. Ha kedim hiç yok hiç alamadık. Annenizden babanızdan izin isteyin arkadaşlar. 4 tane yavru var zaten. Birini ben alacağım. Kalıyor 3 tane. Birini Efe neydi? Jeff. Kime söz verdik demin? Bir dakika bakıyorum. Jester Efe. Ona söz verdik. Abi kapatma canlıyı demişler. Tamam kapatmayız. Pamuğun fanatiyim demiş Orhan. Fanatiyim. Abi balığım öldü. Ay çok üzüldüm. ID şifresi ne demiş? ID şifresi arkadaşlar 432 949 55 71. Böyle kendimi çekeyim biraz. 432. Gel kızım. 949 55 71.
Gelmek isteyenler pazar günü saat 17'de çok güzel Roblox oynuyoruz. Ama şöyle diyeyim ben size. Ha kızım. Zoom'la birlikte olunca biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Zoom'u açacağım. Hepinizle birazcık görüşürüm bir 5-10 dakika. Ondan sonra tekrar Zoom'u kapatıp hep birlikte oyun oynarız. Öyle bugünkü ya bu pazar günkü oyunumuz şey oldu. Ben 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 demiş. Kel abimiz hakikaten kel değil mi bakın. Yok kız, saçım var. Kız mı diyeyim? Kim dedi kel abimiz diye? Kel, neyse birisi dedi, boş ver. Abi benim ismimi okur musun? Mustafa Teber. Okurum canım kardeşim. Abi sorumu cevapla demiş Deniz Eymen Öktem. Bakayım. Deniz ne sormuş? Deniz Eymen Öktem. Çıktım yukarılara. Abi Brawl Stars'ta Supercell'de adın ne? Brawl Stars'ta yok, ben oynamıyorum Brawl Stars arkadaşlar. Pamuk. Kız bir türlü oturamadın oraya abi. Çıktın. Oh. Tabii senin neyine annelik daha, sen yavru kedisin. Ne işin var senin annelikte seni? Nasıl böyle? Kızım. Sen nasıl doğum yaptın ya? Benim adım Oğulcan. Tamam Hüseyincim, Oğulcancım. Abi ID ne? 432 949 55 71 arkadaşlar. ID'miz. Gel kızım. 432 949 55 71. Keltoş babana koş demiş Ege. Eyvallah koşarız artık. Abi artık kapatak mı? Tamam kapatak. Bence de kapatalım. Pamuğun şeyini temizleyelim. Bir yuvasını temizleyelim arkadaşlar. Abi işim varsa kapı. İşim yok. Ama işte dediğim gibi pamuğun yuvasını bir temizleyelim. Bunları bir adam edelim. Ben buraya bir kutu getireyim. Pamuk tamam. Pamuk bayağı bir sakinlemiş. O bize artık bir şey yapmaz, yavruları elliyoruz falan diye. Uras geldi. Hoş geldin kardeşim. Metehan Pro 58 38 58 53. Tamam Metehan'cığım sen beni ekle. Zafer'i de benim. Abi kapat vallahi ölürler. Kapatma. Kapatma diyen var. Kapat diyen var. Ben kapatayım da şu şey yapayım. Hadi 7 dakika sonra 6 dakika sonra kapatayım. Yarım saate tamamlayalım. Olur mu? Özlediniz beni. Ben de sizi özledim. Kapatma. Hoş bulduk. Kapat. <laughs> Kapat kapatma. Ömer Eren Kara hoş geldin. Adımı oku demiş. Abi babam izin vermiyor ki sahipleneyim demiş. Evet yani çünkü kedi bakmak arkadaşlar hakikaten başlı başına bir sorumluluk. Öyle sadece kedi bakacağım. Ay ben birazcık kedi seveyim falan. Onunla olmuyor. Bu bir sorumluluk istiyor. İşte ne bileyim ben bakın habire kaka yapıyor. Habire yemek istiyor. Bizim konuşan kedilerde var 22 dakikada bir yemek istiyor. Hadi o abartı 22 dakikada bir istemiyor ama 2-3 saatte bir önüne yemek koymak gerekiyor. Bizim gibi böyle günde 3 öğünle olmuyor. Kedi istiyorum ama alerjim <laughs> var demiş. O da bambaşka bir şey. Abi sorumu Instagram'dan sorumu soruyorum o zaman. Tamam, Sonic Exe'nin ismi İrem miydi ya? Ben öyle hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyorsam beni düzeltsin. Hadi biraz da yavruları göstereyim size. 39 koşu kişiye kadar indik.
Canlarım uyuyor burada. Canlarım uyuyor burada. Oh. Oh, anneleri gibi sevgiye muhtaç bunlar. Kemiklere bak. Nereyi çekiyorsam şurayı çekeyim. Vallahi arkadaşlar çok pis burası. Kokusu mokusu bayağı kaka yapmış. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel. Gel Pamuk gel. Sesi çıkıyor. Şunun sesi çıkıyor vallahi bak. Burnuna bak burada. Bu da sarılmış. <laughs> Hepsine sarılmış. Gel bakayım sen. Sarılmış hepsine. Heh. Sıcak sıcak yatın hadi bakayım. Sen bayağı inmişsin ha. Karnın dolu vallahi. Oy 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 oy. Çok tatlılar bunlar ya. Roblox adım Zafer'i de arkadaşlar. Kapat sen ne istersen oluruz demiş. Eyvallah. Abi koku buraya geldi. Vallahi fena kaka yapmışlar arkadaşlar. Benim de kedim oldu demiş. Gel kızım. Gel kızım geç hadi. Ya da geçme dur, ben şu yayını kapatacağım ya. Temizleyeyim oraları ben kızım. He? Böyle pis bok içinde oturuyorsunuz ya. Birazcık çıkar insan dışarı yapar kakasını. Seni böyle bilmezdim Pamukcuğum. Ayıp ya. Birazcık terbiye ya. Oturduğun yere, uyuduğun yere kaka yapılır mı ya? Abi kapat. Sana ya. <laughs> Tuğra. Tuğra'nın işi var herhalde. Tuğra en çok kapatmamı isteyen Tuğra. Şuradan evet burası dolmuş normal yani herifin kaka yapmaması. Ha kızım. Çok kokuyor değil mi? İçeride durmak istemiyorsun değil mi kızım? Ha boncuk. Ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? Şu üstünü başını temizleyelim kızım. Boklu göt. <laughs> Hakikaten. <laughs> Doğru dedi orada birisi. Abi oyunun adı ne demiş? Abi oyunun adı siz beni ekleyeceksiniz arkadaşlar Zafer'ide diye. 177 arkadaşım var. Son 23 kişi. Ekledikten sonra artık dolacak. Yani birilerini silip de tekrar sizi kabul etmem gerekecek. Oradan bana join yapacaksınız. Hep birlikte oynayacağız. Evet, hepinizi şöyle vedalayayım ben. Ondan sonra şunun temizliğine geleyim. Saat de kaç? 6'ya geliyor. Evet arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Pamuğu gördünüz. Şimdi pamuğun halini biraz iyileştirelim. Buraları düzeltelim. Kat oynuyoruz. Ondan sonra şeyi sevdim. Mall Tycoon. Tycoon serisini oynuyoruz. İşte Pet Simulator oynuyoruz bol bol. Falan filan. İşte öyle. Durum bu. Bir ara Mad City oynadık. Falan. Öyle yani. Öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Çarşamba günü görüşmek üzere inşallah. Bay bay.